Markaj'dan herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Çaykur Rizespor'la Rams Park'ta oynayacağı maçı konuşacağız. Adet olduğu üzere Galatasaray'ın rakibinden başlıyoruz. Çaykur Rizespor uzun zaman sonra kazanmayı başardı geçtiğimiz hafta sonu Kayserispor karşısında üç sıfırla beraber. Galatasaray'a burada biraz olsun moralli geliyorlar. Ne olursa olsun uzun süre kötü giden seriyi sonlandırıp bir çıkış içerisinde olan Rizespor geliyor ve oyun itibariyle Galatasaray'a zorluk çıkarabilecek ayrıntılara da sahipler. Hemen ilk on birinden başlayalım. Kalede kaptanları Gökhan Akkan olacak. Ben çalışırken daha orada genç yetenek olarak yedek kaleciydi ve iyi bir kaleci. Burada dikkat edilmesi gereken şey, Gökhan Akkan maça iyi başladığında pek çok kaleci gibi aslında maçı çok iyi bitirebiliyor. Yani dünyanın en iyi kalecisi moduna girebiliyor. Dolayısıyla ilk on beş yirmi dakika içerisinde yaşayacakları önemli. Maçın geride kalan nasıl geçireceğiyle ilgili. Bunun dışında Çaykur Rizespor'un oyun planında başka bir açıdan da öneme sahip. Aslında kademeli olarak üç oyuncusu var Çaykur Rizespor'un. Oyun kurulumundan tutun geçişlere kadar bu üç oyuncu uzun toplarla üçüncü bölgeye çok hızlı bir geçiş yapmak istiyorlar. Daha doğrusu Çaykur Rizespor'un üçüncü bölgeye yapacağı geçişi sağlayan üç kritik oyuncu. Birincisi Gökhan Akkan. Genelde Akintola'yı görüyor ama onun dışında da zaman zaman mesela Jonjo Shelvey'nin bile en öne gidip Gökhan Akkan'a hedef olduğu senaryoları çok fazla gördük. Özellikle bu geçişlerde çok kişiyle Galatasaray'ın rakip sahada olduğunu düşünürsek önemli olacağını göreceğiz. Keza ilk maçta da gördük. Hiç geriden oyun kurmadılar. Bu maçta da göreceğiz muhtemelen. Geriden oyun kurulumunda da genelde Gökhan Akkan sağa sola uzun diagonallar salacaktır. Dolayısıyla bunun karşılanması, bu oyuncuların iyi bir şekilde tutulması Galatasaray adına çok önemli olacaktır. İkinci oyuncu da Emirhan Topçu. Şimdilik fakir kreşçisi diyelim ama ileride kreşçinin de üzerinde bir performans, bir kariyer elde edebilir Emirhan Topçu. Solak, teknik, tabii ki savunmada yaptıkları önemli, yapamadıkları da önemli savunmada ama hücumda verdiği destek, özellikle tıpkı Gökhan Akkan gibi, tıpkı çok daha iyi bir şekilde işleyeceğimiz Jonjo Shelvey gibi Emirhan Topçu da hücuma yönelik diagonal etkili sağlı sollu kilit paslar atabiliyor. Yani hem attığı paslar uzun mesafe olabiliyor ama aynı zamanda yakın mesafeden de biraz olsun takımın boyunu kısalttığında, öne doğru çıktığında etkili paslar çıkarabiliyor ki belki kafa hakimiyeti kendi kenar ortalarında savunmada zaman zaman aksayabiliyor ama hücumda çok iyi kafalar çıkarabiliyor. Dolayısıyla bu açıdan da etkili. Hücuma verdiği katkı açısından Emirhan Topçu dikkat edilmesi gereken oyunculardan birisi. Keza bunun dışında üçüncü oyuncu da Jonjo Shelvey. Burada hiç bahsetmeye gerek yok. Normal koşullar altında Premier Lig'in herhangi bir orta sıra takımında oynayabilecek, hatta daha <laughs> üstünde de oynamış oyuncu. Burada etkili işler çıkarabiliyor. Ligin en iyi altılarından birisi. Çok iyi diagonalları var. Hem sağa hem sola. Bu da Galatasaray gibi geçişle sadece alt edebileceğiniz bir takım olduğunda böyle bir oyuncu çok kritik role sahip olabiliyor. Ama tabii ki bunun dışında uzaktan şutları. Yani Galatasaray Rakibine çalışıyordur herkes gibi, her oyuncu gibi. Özellikle savunma önü ceza sahası önünde karşıladığında alacağınız derinlik çok kritik role sahip olabiliyor. Gökhan Akkan'a veya Emirhan Topçu'dan çıktığında kendisini hücum bölgesinde var edip uzun boyuyla, fiziğiyle bir sırtı dönük dokuza dönüşebiliyor. Keza geriden çıkışlarda etkili pas dağıtımıyla çok önemli, çok kritik bir oyuncu Jonjo Shelvey. Frikiklerine değinmeye gerek yok. Geçtiğimiz hafta kilidi açan oyuncuydu. Tandemden devam edelim. Burada Emirhan Topçu'nun hemen yanında Mochi bekleniyor belki ama bence Alikulov'la beraber İlhan Palut devam edecektir. Çünkü Fenerbahçe'de Serdar Dursun'un attığı golü hatırlayın. O pas geçirebilecek, ıska geçirebilecek bir kafa topu değil. Büyük bir hata. Buna benzer Mochi'nin bir hataları öncesinde de vardı. Alikulov burada son maçta oynadı. Belki Alikulov'un da başka hataları var. Mesela forveti takip etme konusunda çok fazla öne doğru açılıyor ve bu da tabii ki geride boşluk bırakıyor zaman zaman. Burada yakın temas konusunda ya da bölgesini terk etme, nereye kadar terk edebilir gibi konularında sıkıntı yaşayabiliyor. Tecrübe eksikliği, maç eksikliği bazen göze çarpabiliyor ama en azından kenar ortalarında ki Çaykur Rizespor'un sıkıntılı olduğu konu kenar ortalarını karşılamada Mochi'ye göre biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ama yine Emirhan'ı da dahil ederekten toplamda Çaykur Rizespor'un kenar ortalarını karşılamak ve kafa vurdurma konusunda bir sıkıntısı mevcut. Sağda Taha var. Kasper Højer'le beraber bekleri oluşturuyor. Belki Højer çok daha fazla bindiriyor ve çok daha fazla opsiyon oluyor sol kenarda. Biraz daha fazla bek oyununu oynuyor ama Taha çıktığında çok daha fazla etkili oluyor. Asist becerisi konusunda biraz daha iyi. Son maçta Zekiri'ye attırdığı golü hatırlayın. Doğru yerde doğru zamanda ileri çıkaraktan etkili ortalar yapabiliyor. Dolayısıyla efektif olma konusunda Taha iyi ama sürekli bindirme konusunda Kasper Højer biraz daha önde. Burada Jonjo Shelvey'i işledik. Ligin şu an için belki de en iyi uzun top atan oyuncusu, en istikrarlı oyunculardan birisi. Fizikle oldukça iyi olduğu için zaman zaman karşılamada da etkili işler yapabiliyor. Ama yanındaki Olovin de delici olma konusunda, topu üçüncü bölgeye driplinglerle taşıma konusunda etkili. Belli oranda tekniğe de sahip. Haliyle bir on numara özelliklerine de sahip olan Olovin de çıkışlarda etkili olma. Eğer ki uzun toplarla çok fazla çıkamıyorsa ya da bu konuda sıkıntısı veya top ondan çıkacaksa, geçişi o sağlayacaksa, takım üçüncü bölgeye o taşıyacaksa hem bunu hızlı bir şekilde mesafe almasıyla hem de etkili on numara vari kilit paslarıyla kesinlikle dikkat edilmesi gereken diğer oyuncu. Bir başka etkili oyuncusu ki bence Rizespor'un en güçlü yeri bu orta üçlüsü Varasanovic. Ceza sahası içerisine girme ve orada topla buluşma konusunda etkili. Her yere kırılıyor. Hem sağa kırılıyor hem sola kırılıyor. Dikkat ederseniz eğer bir merkez oyuncusu, bir şimdi on numarada oynuyor. Oynamasına rağmen dokuz gol ligde attı. Kupada da bir gol attı. Toplamda çift haneli gol sayısına ulaştı. Sayılar onu tek başına anlatıyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın içeriye giren oyuncu takibi konusunda hem Varasanovic hem de Jonjo Shelvey konusunda dikkatli olması gerekir. Takibi iyi yapması gerekir. Kenarlarda Akintola ve Gustavo oynadı. Ama Akintola yerine Zekiri de olabilir. Belki Akintola sağa da geçebilir. Yani farklı kanallarda oynayabilir ama ben Gustavo'nun devam edeceğini, sadece burada Akintola yerine Zekiri ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ama bu maçta Daha fazla geçiş, daha fazla geniş alan değerlendirilmesi olacağı için Akintola'nın da ilk on bir başlayacağını düşünüyorum. En önde ise Minçev var. Gajic'e göre Minçev'in avantajı dokuz numara, sırtı dönük dokuz numara oyunu çok daha iyi oynayabilmesi. Özellikle kendisi gol atıp atmamasından ziyade çevresindeki Varasanovic, Jonjo Shelvey, sonradan girecek olan diğer oyunculara pozisyon yaratma, şut imkanı tanıma konusunda çok becerikli. Dolayısıyla ben Minçev'in burada da ilk on bir çıkacağını düşünüyorum. Bunun dışında her zaman için avantaj beraberine dezavantajı da getirir. İçeri giren sekizleri orta sahalarıyla beraber hücumda etkili olan Çaykur Rizespor bu etkisi için çok kişiyle ceza sahası içerisinde bulunuyor. Çevresinde de bulunuyor. Dolayısıyla eğer iyi geçiş yakalarsanız Çaykur Rizespor'u çok kolay bir şekilde de cezalandırabiliyorsunuz. Rahat bir galibiyet olarak gözüken üç sıfırlık Kayserispor maçında dahi eğer Kayserisporlu santraforlar biraz daha dikkatli olabilse geçişlerde yakaladıkları pozisyonla bir sıfır iki sıfır çok daha önce öne geçebilirlerdi. Hele hele şu noktada yakalanan ve yeni dokuz numarasını kaçırdığı bir pozisyon var ki burada Çaykur Rizespor'un yine önde çok fazla adamla olmasından kaynaklı bir sorun yaşadığını rahatlıkla altını çizebiliriz. Dolayısıyla Galatasaray için birazdan geçeceğiz kadroya ama kabaca ceza sahası içerisinde giren orta sahaların takibinin önemli olduğu kadar buradan kapılacak topun çıkışı ve yakalanan geçiş çok daha önemli. Dolayısıyla savunma oyuncuları Torreira ve Kerem Demirbay'ın ilk pasları çok kritik role sahip olacaktır. O ilk paslar doğru bir şekilde gelirse kesinlikle pozisyon bulma konusunda sıkıntı yaşamayacaktır. Zaten savunma konusunda bana göre Çaykur Rizespor sıkıntılı. Burada Mochi ve değişen oyuncu dahi bunun bir işareti. Haliyle yeteri kadar iyi savunma değil ama sanıldığından çok daha güçlü bir hücum hattının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz Çaykur Rizespor için. Deyip Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da son dönemin formda ismi Muslera kesinlikle kaleyi koruyacaktır. Burada olacaktır. Tartışmasız isim. Nelson bir değer formda ve tartışmasız ismi. Yanındaki isim şu an için belirsiz. Şöyle ki Abdülkerim Bardakçı olmayacak, bu kesin. Davinson Sanchez ise bir ağrılar oldu ve maç günü belli olacaktır oynayıp oynamayacağı. Eğer oynarsa Davinson Sanchez ve Nelson ikilisi burada yer alacaktır. Eğer oynamazsa Berkan Kutlu ihtimallerden birisi. Diğer ihtimalde Kaan Ayhan. Kaan Ayhan aslında Tete'nin Barış Alper'i yedeklediği konumda çok ihtimal olmuyor. Zorlayaraktan sağ bekte oynuyor. Okan Buruk haliyle vazgeçmek istemiyor. Ama dönen Zaha ve Ziyech'in en azından geniş kadroda olacak olan bu iki oyuncunun varlığı belki Kaan Ayhan'ı da buraya çekip Barış Alper'i de sağ kenara atabilir. Ama öte yandan geçiş yakalayacağını düşünürseniz eğer Galatasaray'ın bu oyun sistemi içerisinde Kaan Ayhan'ın sağ bekte ileri çıkıp verdiği etkili paslar, bir tanesi Kerem Demirbay'dı ama onun dışında da içeriye doğru yani klasik bir bek oyununu gibi forvetine vermekten ziyade sağ kenardan ceza sahası içerisinde verdiği paslar da çok etkili olacağı için Kaan Ayhan da burada kesinlikle olabilir. Aynı zamanda iyi bir savunmacı Barış Alper Yılmaz'a göre. Dolayısıyla yani Kaan Ayhan'ın şu an için en verimli olduğu bölge orta sahaya değilse eğer sağ bektir stoperden ziyade. Berkan Kutlu da orada yer alabilir. Davinson Sanchez'e bir şey olmaz durumda. Derrick Köhn önemli, etkili olacaktır yine. Artık Galatasaray'ın vazgeçilmez bir sol bekinin olması çok önemli. Atlet, fizik, heyecanlı, hırslı ve her dediğini yapmaya hazır, etkili, hücumda da etkili bir oyuncu. Haliyle transfer dediğin böyle yapılır diyoruz şimdilik. İyi ve kötü oynadığı maçlar olacaktır ama her zaman, daha doğrusu uzunca bir süre sol beke biz Derrick Köhn'ü tartışmasız bir şekilde koyacağız. Öndeki iki isim artık Yine belli oranda tartışmasız Torreira ve Kerem Demirbay. Bu Jonjo Shelvey ve Varasanovic gibi iki tane kritik oyuncuyu tutma konusu çok kritik. Yani bunların takibi burada özellikle her ikisinin de şut özelliğinin olduğu noktada bu iki oyuncuya derinlik alma konusunda çok dikkat etmesi gereken iki oyuncu. Keza Rizespor başta da söylediğimiz gibi çok kişiyle ceza sahası önünde olduğu andan itibaren kapılan topların ilk pası çok kritiktir her zaman. Burada Torreira kapacaktır ama o pası ya Torreira verecek ya Kerem Demirbay verecek. Haliyle bu iki oyuncunun ben burada çıkışlarda yapacağı ilk pası çok kritik olduğunu düşünüyorum. Geniş alanda da Kerem ve Barış'a çok iyi koşular gösterecektir muhtemelen. Dolayısıyla ben hatta ve hatta bu maçta buradaki Ali Kulov'un tam olarak bu takip konusunu başaramamasından dolayı Icardi'nin kendini çok fazla öne attığı noktada asıl işi bitirecek olan şey hem çıkışlarda Icardi'nin bir opsiyon olması hem set oyununda Icardi'nin kendini öne atması konusunda asıl işin her zaman için Barış ve Kerem tarafından yapılacağını düşünüyorum. Bu arada ilk on birinde diğer Galatasaray parçalarını söylemiş olduk. Kerem Aktürkoğlu solda, Barış Alper Yılmaz sağda ve Icardi önde. Ve tabii ki değişmez isim Mertens her zaman için burada olacaktır. Sürpriz nerede olabilir? Sürpriz olma ihtimali Zaha'nın iyileştiği noktada kesinlikle Barış Alper Yılmaz'ın sağ bek oynama ihtimali işte. Kaan Ayhan'ın hem dinlendirilme ihtimali ya da stopere geçme ihtimalinden dolayı. Onun dışında Kerem ve Mertens'in orada yerinin sabit olduğunu düşünüyorum. Keza bana göre Barış Alper Yılmaz'ın da yeri sabit. Zaten Kerem Aktürkoğlu tıpkı Davinson Sanchez gibi, tıpkı oynarsa Hakim Ziyech gibi kart sınırında olan oyuncu. Olası bir yakın bir zamanda bir kart görme ihtimali çok yüksek tabii ki ve haliyle orada Zaha ve Ziyech'in geri dönmüş olması bu açıdan önemli. Yakın zamanda ilk on bire ikisinden birisi girecektir. Sonradan girecek olsalar da Ziyech'in eğer ki Galatasaray iyi senaryoda önde devam ederse Ziyech'in sonradan girip etkili paslar yapıp iyi geçiş yakalama ihtimali de yüksek Galatasaray'ın. Dolayısıyla şimdilik Galatasaray'ın on biri bu şekilde. Şöyle ayrıntılar da mevcut. Cuma günü oynayacak Galatasaray ve eğer kazanırsa beş puan öne geçecek ve bu yeni teknik direktörüyle henüz galibiyet alamamış İbrahim Üzülmez'in takımına karşı oynayacak olan Fenerbahçe'ye ciddi bir baskı üretmektir. Onları çok daha fazla sıkıntıya sokmaktır. Ama bu her zaman avantaj dezavantajı beraberinde taşır dedik. Eğer kaybederseniz de zorlu geçmesi muhtemel bir maçı Fenerbahçe çok kolay bir şekilde geçebilir. Çünkü Galatasaray puan kaybettiğinde ekstra motivasyon olacaktır. Tıpkı puan kaybetmediğinde biraz daha sıkıntı, baskı hissedecekleri gibi. Dolayısıyla Cuma oynamanın avantajını kullanmak için Galatasaray'ın mutlak surette kazanması gerekir. Hele ki maç Rams Park'taysa üç puan kaçınılmaz olmalıdır. Başka açıdan artık aralar uzun uzun ve Galatasaraylı oyuncular yüzde yüzünü vermelidir ve herhangi bir oyuncu artık dinlenmeye de ihtiyacı olmayacak şekilde maç oynayacak. Çünkü bir sonraki maç haftaya pazar dokuz gün boyunca maç oynamayacak ve Galatasaray'ın tam anlamıyla her oyuncusunun tekrardan dahil etme imkanına kavuşacaktır. Herhangi bir oyuncusunun müdahaleden, mücadeleden kaçınması için bir sebep de yok. Fikstür çok sıkışık olmayacaktır. Genel anlamda benim için bu maçın e, kritik noktaları sette yapabilecekler aşağı yukarı belirlenmiş bir şekilde olsa da geçişlerde Galatasaray'ın savunma oyuncuların etkili ilk pası çıkarması. Özellikle Kerem Demirbay'dan bu maçta bu açıdan beklentim büyük. Başka açıdan Varasanovic, Jonjo Shelvey ve hatta Olawoyin gibi oyuncuların içeri girmesine takibinin çok doğru bir şekilde yapılması. Bu hem top kazanımlarını getirecektir, hem de çıkışları getirecektir. Hem de Rizespor'un çok fazla oyuncuyla önde kalmasını sağlayacaktır. Tabii ki ben genel Rizespor planının geride bekleyip topu Galatasaray'a verip kazanır kazanmaz Gökhan Akkan'la, Emirhan Topçu'yla ya da Jonjo Shelvey ile uzun uzun atıp Akintola'larla iş yapmasını beklemektir. Hatta işte Minçev'in çevresindeki oyunculara hızlı hücumlarla iş yaptırmaktır. Burada Sanchez ve Nelson savunması çok kritik olacaktır elbette. Ama Rams Park'ta savunma konusunda bu kadar sıkıntılı, tandemi değişmiş, bekleri dahil olmak üzere çok fazla baskıyla sıkıntı yaşayan Çaykur Rizespor'a ilk yarım saatte yapacağınız şeyler zaten maçın sonucunu da belirleyecektir bana göre. Özellikle ve özellikle öne geçtikten sonra Rizespor'u biraz öne ittiğinizde Galatasaray geçişlerden çok iyi işler yakalayabilir. Bir başka kritik noktada her zaman söylüyorum. Emirhan Topçu yerden çok iyi, ayakları çok iyi, hücumda kafası çok iyi mesela. İki stoperinde birbirlerine Kayserispor maçında birisini indirip diğerinin vurduğu top vardı kafayla. Etkili ama savunmada öyle değil. Bu savunma daha farklı, daha farklı konsantrasyon isteyen işler. Dolayısıyla kenar ortalarında artık Icardi'nin de bir kafa golü veya başka sürpriz bir oyuncunun bir kafa golünü beklemekte. Tabii ki burada çok sürpriz olmayacaktır. Son dönemde artan duran top <laughs> organizasyon gollerinde düşündüğümüzde Galatasaray'ın artık en büyük sahalardan birinin de duran top olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada sadece biraz daha fazla Kerem Demirbay kullanmalıdır. Hazır formda ve ritmini bulmuşken. Kerem Demirbay Leverkusen'de ilk sezonunda yanlış hatırlamıyorsam bir takvim yılı içerisinde sekiz korner attırmış bir oyuncudur. Hoffenheim'de çok daha iyiydi. Duran top konusunda bu takımın tartışmasız en iyisi. Kerem ve Mertens de iyi. Zaten ben kademeli olarak değişmesinden de yanayım. Çünkü sürekli bir oyuncuya kullandıraraktan yoruluyorsunuz ve artık fazla düşünmeden atmaya başlıyor. Arada değiştirmek de mantıklıdır. Ama Kerem Demirbay'a bu üçlü içerisinde en yüksek duran top kullanma payını vermekte fayda var. Hele hele sağdan ve soldan frikiklerde çok daha etkili Kerem Demirbay. Ben burada Mertens'in de hakkını yemiyorum, Kerem Aktürkoğlu'nun da. Ama en büyük pay burada Kerem Demirbay'ın olmalıdır. Bunun da altını bir daha çizelim. Zaha Ziyech'in de sonradan gireceği, hatta ve hatta Ndombele'nin bile sonradan gireceği bir oyun olacağını düşünüyorum. Ama burada ilk yarım saat kırk beş dakika belirleyici olacaktır. Keza savunma yönü oyuncularının hücumda ve savunmadaki performansı yine bana göre bu maçın kilidini oluşturacaktır. Beklentim Derrick Köhn'den de iyi bir performans ama daha da ziyade geçişlerde Barış ve Kerem'in iyi işler yapması ve Kerem Demirbay'ın belki de yukarı çıkmış performansının artık yıldızla taçlandırmasını bekliyorum. Öte yandan son olarak uzun top kullanımı, iyi geçişler, hızlı geçişler olması sebebiyle Emirhan Topçu, Gökhan Akkan ve Jonjo Shelvey diagonalları sebebiyle kolaylıkla üçüncü bölgeye gitmesi sebebiyle Rizespor'un da çok tehlikeli bir takım olduğunu altını çizelim. Galatasaray'dan yiyeceği baskı onların avantaja çevirebileceği bir taktiksel içeriğe de sahipler. Ama Galatasaray bunu bilir, buna göre oynarsa buradan çok rahat üç puanı alır diyerekten maça doğruyu kapatalım. Maç önü saat yedide Ekin Su ile beraber burada kadroları değerlendireceğiz. Akabinde sevgili Ümit Hoca ve Evren Göz'le beraber maç sonu canlı yapıp tek <laughs> ertesi günde dakika dakika analiz gelecek. İzlediğiniz, dinlediğiniz ve bu maç hakkında daha farklı yorumlar, daha farklı on birler varsa yorumlara yazdığınız için şimdiden teşekkürler. Hepsini okuyorum. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.